Bizim elemanı gizli kameraya alalım bakalım. Ne yapıyor? Şu ağacın arkasından. Evet, şu anda. Hemen de gördün lan beni. Seni bir gün gizli kameraya alacağım böyle. Gizli çekeceğim. Ne yapıyorsun? Kuşları öldürüyor mu? Bak açlıktan üst üste çıkmışlar. <laughs> İndirdin mi kuşumu?
Yo.
İndirdim diyorsun.
Ha bak orada abi.
Hani? Acıkmış ya o.
Acıkmış abi.
Bak hele bak. Çok acıkmış ha.
Aynen abi.
Abi 2 gündür dışarıda ama.
Çıkartalım. Ben burada yem vereyim mi onlara? Ya da sen kendi kuşlarını çıkar, ben kapatayım.
Sen benim kümesi aç da onu kendi kümesine koy. Al o boz benekliği eline.
Tamam. Şimdi senin kuşları dışarıya mı çıkaracağız?
Ha, salalım.
Hayır abi, ben o zaman kapatıyorum kümesimi. Yoksa karışıyorlar.
Karışıyor abi. Bir tane kuş ama gelmedi. Atmaca mı aldı onu?
Hangisini? Benim sarı kır gelmedi.
Atmaca aldı oğlum onu.
Atmaca aldı onu. Çünkü hep buralarda geziyordu. Dün de bir tane kuş bu çatıdan bakıyordu.
Balkonlara konuyordu o. Bak belki oradadır ha. Ama şimdiye kadar gelirdi ya. Aldın mı kuşu?
Ha.
Bizim bir tane maviş kuşumuz vardı. 3 seneden beri Bodrum'a vermiştim, Kuşadası'na. Onu da göndermişler, geri göndermişler.
Kim?
Damızlık yapmışlardı.
Kim?
Bizim bayramda mahallede.
Kim göndermiş?
Onu bu tarafa koy. O kuş dişi. Kuşadası'ndan bir abi göndermiş. Onu gidip alacağım bugün.
Kuş odasına mı?
Buraya İzmit'e gönderdi. Oğlum mahalleye geldi kuş. Damızlık kırmızı bir kuş. Görsen var ya hasta olursun.
Nasıl kırmızı?
Maviş kıpkırmızı bir kuş.
Buraya mı getireceğim?
He?
Buraya mı getireceğim?
Aç bakayım yem suları var mı ya? Bugün salmam ben kuş.
Sal abi, niye salmayacağım?
Yok ya. Gideceğim, işlerim var. Çarşıya gideceğim. Bankaya falan gideceğim.
Bunları yemleri hiçbir şey yok.
Var var, yere dökmüşler hep yemleri. Biraz yem at onlara. Su var mı? O suları getirdin mi sen buraya?
Aha.
Tamam abi, suları da bir doldur sana zahmet ya. Yem orada bak, yem benim yem orada. Nereye gidiyorsun? Ha, suyu mu alacaksın? Tamam al abi suyu.
Bak çok susamış. Yavaş bak, kümese kafalama giriyorsun. Bak şöyle elini uzatsana, kedi girmiş gibi korkuyorlar senden. Başkan onu fulle be. Ters çevir önce. Çok azıcık suyla yıka onu. Vallahi kümesleri falan temizlemem lazım ha. İşten fırsat bulamıyorum.
Ya çıkartalım abi, bir kümes bir kümes çıkartalım bugün.
Yok ya çok... Bas suyu bas. Bas abi suyu bas. O sudan da birazcık koy. Yeter yeter. Yeter sağ ol. Hava güzel ama ne yapalım ya. Hep kuş hep kuş olmaz. Ulan suluk takmayı da öğreneceksin ha. Harbi söylüyorum, öğrendin yani. Ters çevir şimdi. Oo, sen var ya kral adamsın. Üstüne üstüne dökme, dikkat et. <laughs> Ala da yerinde durmuyor. Biraz da yem atsan oraya. Şeye. Burada vakit geçiriyorsun işte değil mi? Kuş da olmasa ne yapacaktın? Kendi kuşunla oynayacaksın.
Abi ne diyor?
Kendi kuşların var ya oğlum kümeste. Oh tamam. Karışık ha o yem. Biraz çarkala bak, karışık o. Ama kapağını iyi kapatmadın galiba.
Kapatırız daha buraya koyacağız.
Ha, adamsın sen var ya. Oyuna başladı mı ballı?
Yok.
Uçurdu bu sabah.
Yemin ederim hiç uçurmadım. Daha yeni geldim.
Valla.
Vallahi.
O zaman bize bir kuş tek atarsın da öyle izleriz be.
Senin sarı kır da taklayı döndü.
O sarı kır zaten oynuyordu lan. Oyunu geriletti. Tüye girdi ya. Öbür kümesi de açsana bakalım ne yapıyorlar. Bunu kapat, bunu kapat. Hayatımda ilk defa kuş uçurmuyorum yani. Bu ay var ya, bir aydır kuş uçurmuyorum. Tüyden çıksınlar ya. Yapacak bir şey yok. Kim o? Ha. Öyle değil mi? Tüyden çıksınlar biraz. Yem var mı? İyi, bunlarda da su kalmamış lan. Bak boz benekliye bak nasıl kabartıyor kendini. Açık kalsın, önemli. Çıkarlar mı?
Önce bir sularını doldu, fulle sana zahmet. Ben o suları bir daha fullleyeceğim. Kapının önüne bırakacağım. Tamam mı? Hem başka yerden su taşımazsın. Ben her gün öyle yapayım mı? Dışını yıkama, dışını yıkama. Her gün öyle yapayım mı Serhat? Kapının önüne koyayım. Başka yerden su taşımazsın uzaktan. Benim oradan al, tamam mı? Akşam işten geliyorum ya. Doldururum böyle 2-3 tane. Ha, onun içine koy. Elmaları toplayacağım. Elma sirkesi yapacağım. Bana cam kavanoz bulabilir misin? Helal olsun, takıyor be. Yapıyor bu işi bu adam. Bu adam bu işi yapıyor abi. Ama yavaş. Onları giderken alacağım. Koy oraya kenara. Heh. Giderken alacağım. Bir de yem koysana oraya. Serhat kaf üstünde. Abim benim.
Ne yapalım abi?
Doldur abi, doldur. İki yemlik de fulle. Doldur doldur, ağzına kadar doldur.
Şimdi ne yapalım abi?
Şimdi sen bize küllüğü uçur.
Hangisi?
Oyunlu küllüğünü tek uçur ama.
Oyunlu küllü yok ki benim.
Perçinli var ya. Şey.
Ha, mavi.
Maviyi uçur. Bunlar böyle yemini falan yesinler. Şu boz beneklemiş kayıptı. Yani atmaca saldırdıydı. Bizim Serhat indirmiş. Kardeşi de arkasında. Bu çikolatalarla bağlantılı. Bu çikolatalar da onlardan arkadaşlar.
Nurettin abi. Nurettin abi.
Uçuruyor musun?
Aynen. Kuşlar çıkıyor.
Çıkmaz, onlar yemiyor. Dur, kapatayım ben bunu. Tamam, kaldır kuşunu. Hay maşallah be. Uzaya gitti be. Vallahi binayı geçiyor, binayı. Ne kuş uçuruyorsun sen be. Biraz gezinsin değil mi?
Aynen.
Vallahi küllüğünü çok beğeniyorum. Bak gezmeye başladı şimdi.
Yanında bir tane kuş olduğunda bir yükseliyorlar var ya abi.
Abi yükseltme atmacayı, sen davet ediyorsun buraya. Geçen gördün ne yaptı bize atmaca. Gördün değil mi? Altına kuş sereceksin. Bak 15-20 dakika uçsun böyle tek. Isınsın biraz. Altına bir iki kuş. Ondan sonra dalsın çıksın. Bak geldi. Bak. Ama yorulmuş sanki bu kuş.
Yo, yemin ederim be abi uçmuyor.
Toparladı bak, gidiyor bak.
Bak dün belki bir kere belki iki kere geldim buraya.
Of. 100 metre oynadı, 100 metre. Ama var ya bir dalışları var. Akıl alıyor bak. Dur şunu uzaktan çekeceğim, dur. Sen orada dur. Şu kuşu şöyle bak. Böyle top gibi dalıyor ya bak bak. Ama yorulmuş baksana, inmek istiyor sanki. Şşş. Neler yapıyor be.
Abi inmeye geliyor sonra yine kalkıyor.
Tamam kuş gösterme ona. Böyle tek uçsun, tamam mı? Sen onu hep böyle kuşlarla uçurmuşsun belli. Üflemeli. Hep kuşlarla uçurmuşsun Serhat. Böyle tek uçur, tamam mı? Bu şekilde yap her gün. Bak oradan geliyor, bak oradan geliyor. Ne dalış yaptı be. Bir daha dönsün bak, bir daha dönsün ne yapacak?
Bizim o sarı kır var ya bu binanın iki binanın birisinde.
Kımıldama, kuş geldi. Of, taban taklayı gördün mü? Kaç takla attı say. Of.
5.
Ne beşi ya? 6-7 takla vurdu kuş.
Abi bizim o sarı kır bu bina iki binanın birisinde.
Gelir gelir.
Geçenlerde gördüm şu binanın üstünden bakıyor bize.
Gelir.
Geçenler dün benim kuşlarla uçtu hatta. Vallahi uçtu gitti.
İner bak kadın oraya. De ki şuraya atsana de. Abla. Şuraya döksek daha iyi olur ya. Dur. Ya o şu demir var ya. O demirin arkasında daha güvenli yiyorlar.
He.
Daha rahat yiyorlar.
He.
Buraya biz geliyoruz. Kargalar geliyor. O geliyor, bu geliyor. Bir de kediler de toplanıyor buraya. Biz de bu kuşlarımız korkuyor onlardan.
He. Geçen o bizim B2'nin arka tarafına geldi. Akşama kadar durdu.
Ne?
Maşallah.
Aa, sizin bu paçalı
Ya çok sade.
Hangi renkte abla?
beyazdı.
Ha.
Buraları falan beyazdı böyle.
He.
İnşallah evini bulur dedik. Şükür akşam ezanına yakın geldi, döndü yani.
Hadi bir daha verelim. Yok bizimkiler böyle eğitimli ablacığım. Böyle iniyorlar yerine bak.
Kalırsa diye üzüldüm hani bir tek.
He. Yok başka kuş da olabilir de.
Ha.
Ama bak şu bahçe var ya. Şu bahçenin arka tarafında daha iyi yiyorlar.
Bugün ilk defa getirdim ben. Noktaya gidiyordum da.
He.
Baktım oraya koymuşlar, hadi ben de koyayım dedim.
Ekmek bırak. Kadın. <laughs> Kuşu indirdin ha. Ama Serhat çok az uçuyor bu kuş.
Abi onu sürüklesene buraya.
Serhat çok az uçuyor bu kuş. Niye az uçuyor biliyor musun? Günde bir kere uçur, tek uçur. Bak yarın yine bu saatte uçur. Ama var ya ne oynadı be.
Sen sürükle abi. Aç.
Ne uçuracağım bize başka?
Yani sarı kırık kaldırayım.
Ama çok çok yem yedi onlar ya. Vallahi senin bir kuşun var. Eke bir daha. 3 yaşında o kuş. Bize bunu mu uçuracaksın şimdi? Şimdi İzmit Sarıkır'ını uçurdu. Ama sen onu her gün bir kere uçur. Sen şimdi onu akşam da uçurursan işi biter, ben sana söyleyeyim. Yarın sabah gelelim bak farkı gör. Video çekelim. Farkı gör yani. Bunu da mı teke aldın?
Nasıl? O da öyle uçuyor. Beyazı uçuralım mı bugün?
Kaldır bunun yanına.
Beyazı.
He, tek çıkar. Kaldır bununla beraber uçsun sarı kırla. Uçuyor mu?
Ha?
Beyaz uçuyor mu?
Şu an nasıl uçuyor? Şimdi yükselirse atmaca gelir ama ben şeylerimi salayım.
He?
Şeyleri, kostümleri salayım ben.
Biraz uçsun be. Sal hepsini sal. Tele gideni salma.
Tele gideni salma başkan.
Bunlar içeride.
Bak kuşların yükseldi. Neredeler bak. Bir beyaz bir sarı kır.
Abi. İçerideler ha.
Bırak, pırıltıya gerek yok. Alçalır onunla. Bak senin küllü yavru da yerinde duramıyor. Ne yapıyorsun? Gidiyor mu? İşe gidiyor mu?
Gitmiyorum.
Ha, ne yapacaksın ya? Senin işin kuş uçurmak. <laughs> Şu kümesi de kapat bari ya. Başkan. Ekmek elden su gölden. Hayatın tadını çıkart. Boş ver. Kuş uçur, suç işleme.
Kuşa bile bakmıyorlar.
Sen Beşiktaşlı mısın?
Yo.
Galatasaray mı?
Fenerbahçe. Sen?
Ne Fenerbahçesi ya? Ne bileyim.
Sen?
Yok ya, benim alakam yok futbolla. Ne işim var futbolla?
Niye abi ya?
Ne yapacağım futbolu ya?
Gel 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 gel.
Oo, Sarıkır'da başlıyor ha oyuna.
Bak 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 bak.
Hah, geldi Sarıkır. Evet, şimdi beyazı seyredelim abi. Şimdi beyaz. Birazdan dalar buraya.
Dün uçurmadım beyazı.
Bak ne yap biliyor musun? Akşam birini uçur, sabah birini uçur. Sabah beyazı uçur tek. Aa böyle. İnsin. Akşam da maviyi uçur.
Ama oyun kuşu böyle oynayan kuş iki kere uçtu mu bozuluyor.
Gel gel gel.
En az bir saat uçmaları lazım. Sen niye bu kadar kuşların az uçuyor?
Bana geldiklerinde böyle zaten uçmuyorlardı.
Abi sen ama çok uçurdun kuşu. Çok. Bir de eşe geldi kuşlar burada.
Nasıl eşe geldi?
Eşleşti. O mavi eşleşti.
Abi eşleşmedi, eşi. Eşi yok ki onun.
Bir ara eşi vardı ya, hangisiydi? Gönderdik onu.
He, senin kümesteki. No.
He, perçinli mavi. Beyaz buraya iniyor ha.
Niye abi niye?
İner tabi abi.
Bakalım.
Uçmayı seviyor ama bu beyaz.
Aynen.
Bak şimdi nasıl hareketler yapacak bak. Bir dönsün oradan. Bak geliyor bak.
İnişe geliyor.
Ya ama tüyde bu kuş. İnişe gelir. Dediğin gibi. Geldi zaten bak.
İnecek.
Ayak saldı. Ama çok güzel bir inişi var kuşun.
Koyuyorum abi ben kuşları.
Bugünlük bu kadar. Bakayım ona. Kuşu yaklaştır bakayım, hangi kuşu? Bakayım.
Durmuyor ki abi elimde.
He.